Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Açık öğretim liseleri ve de açık öğretim ortaokulu birinci dönem kayıtlarının başlamasını bekliyoruz. Kayıtlar ne zaman başlayacak? Kayıtlar bu hafta başlar mı? Videomuzda bundan bahsedeceğiz. Birinci dönem sınavınız yirmi üç yirmi dört Aralık iki bin yirmi üç tarihinde okullarda yüz yüze yapılacak biliyorsunuz. Bunun duyurusunu zaten daha önceden paylaştık. Birinci dönem kayıtlarının da yeni kayıt, kayıt yenileme, liseler arası geçiş işlemleri, ders seçimi işlemlerinin de Eylül ayından itibaren başlamasını bekliyoruz. Eylül ayına da girdik arkadaşlar. Eylül ayının bugün dördü. Kayıtlar ne zaman başlayacak? Birinci dönem kayıtları ne zaman başlayacak? Bugün de günlerden pazartesi, yeni bir haftaya başladık. Bu hafta arkadaşlar kayıtların başlamasını bekliyoruz. Bugün olur, yarın olur veya haftanın ortalarına doğru olur. Bu hafta birinci dönem kayıtları başlayacaktır. Kayıtlar çok fazla gecikmeyecektir. Bu hafta çok büyük ihtimalle başlayacaktır. Duyurular resmi siteden gelecek arkadaşlar. Resmi siteden açıklamalar gelene kadar herhangi bir işlem yapmayın. Resmi siteden açıklama yapılmasını bekliyoruz. Açık Öğretim Lisesi'nin resmi sitesinden açıklamalar geldikten sonra kayıtlar başlayacak. Yeni kayıtlar, kayıt yenileme işlemleri ve de liseler arası geçiş işlemleri başlayacak. Kayıtlar başladıktan bir iki gün sonra da ders seçimi işlemleri açılır. Bu konularda resmi siteden açıklama gelecek arkadaşlar. Açıklamalar geldiğinde bizler de hesaplarımızdan paylaşıyor olacağız. Açıklamalar gelmeden herhangi bir işlem yapmayın. Bankaya, halk eğitime, okula vesaire gitmenize gerek yok. Resmi siteden açıklama gelene kadar bekleyin arkadaşlar. Resmi siteden açıklaması gelecek. Kayıtlar başladığında da kayıtlarınızı nasıl yapacaksınız? Yeni kayıt için hangi evraklar gerekli? Kayıt yenileme nasıl yapılacak? Bu konularda videolarımız gelecek. Yine ders seçimiyle ilgili videolarımız gelecek. Hesaplarımızı takipte kalın. Bu konularda videolar hazırlayıp YouTube kanalımıza yüklemiş olacağız. Videolarımızı izleyerek yeni kayıt işlemlerinizi, kayıt yenileme işlemlerinizi, ücret yatırma işlemlerinizi, liseler arası geçiş işlemlerinizi, ders seçimi işlemlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Kanalımızı takipte kalın. Bu işlemler başladığında, yani kayıtlar başladığında hepsi için ayrı ayrı videolar hazırlayıp kanalımıza yüklemiş olacağız. Kayıtlar bu hafta çok büyük ihtimalle başlayacaktır. Bugünlerde başlatılır, belki de bugün başlatılır. Bugün günlerden pazartesi, yeni bir haftaya başladık. Bugün belki kayıtlar açılabilir, belki yarın açılır. Yani birinci dönem kayıtları çok yakında başlayacak arkadaşlar. Resmi siteden açıklaması yapılacak. Resmi siteden açıklama yapılmasını bekleyin. Açıklamalar geldiğinde bizler de hesaplarımızdan bilgisini paylaşıyor olacağız ve işlemlerinizi nasıl yapacağınıza dair de detaylı videolarını hazırlayıp kanalımıza yüklemiş olacağız.
Örgün liselerden açık liseye geçiş zorlaşacak demişti Milli Eğitim Bakanı, biliyorsunuz. Bu konuda açıklaması vardı. Geçiş işlemleri ne şekilde olacak? Bununla ilgili de duyurular geldiğinde bilgiler olacaktır. Duyurularda açıklamalar olacaktır. Örgün liselerden geçiş yapmak isteyen arkadaşlar da yine kanalımızı takip etsinler. Açıklamalar geldiğinde biz detaylı bir şekilde videolarını hazırlayıp kanalımıza yüklemiş olacağız. Yine ders seçimleri başladığında da videosunu hazırlayıp kanalımıza yükleyeceğiz. Önümüzdeki sınav yüz yüze olacak. Yüz yüze sınav için ders seçimi önemli. Yüz yüze sınav için ders seçimi ne şekilde olacak, nasıl yapılacak? Bu konuları detaylı bir şekilde ders seçimi videomuzda anlatacağız. Yüz yüze sınavlarda ders seçimi yaparken oturumlara vesaire dikkat etmek gerekir, onları ayarlamak gerekir. Bunların hepsini ders seçimi videomuzda anlatacağız arkadaşlar. Videolarımızı izleyerek ders seçimlerinizi yapabilirsiniz. İsterseniz ders seçimlerinizi bize de bırakabilirsiniz. Bizler ders seçimlerinizi yapacağız. Ders seçimlerinizde yardımcı olacağız. Ders seçimi işlemleri başladığında detaylı videolarını kanalımızdan paylaşıyor olacağız arkadaşlar. Arkadaşlar konuyu toparlayalım, videomuzu bitirelim. Birinci dönem kayıtlarının başlamasını bekliyoruz. Kayıtlar çok yakında başlayacak. Belki bugün başlatılır, belki yarın başlatılır. Belki de bu haftanın ortalarına doğru başlatılır. Çok yakında başlayacak. Kayıtlar başladığında da resmi siteden açıklaması yapılacak. Resmi siteden açıklamalar geldiğinde bizler de hesaplarımızdan paylaşıyor olacağız. Hesaplarımızı takipte kalın arkadaşlar. Gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.